Merhabalar, İsrail-Filistin savaşı çıktığından beri pek çok tartışma konusu gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi ve belki de en çok tartışılanı, Filistinliler zamanında topraklarını İsraillilere sattı. O yüzden bugünkü durumu bir nevi hak ediyorlar. Yani tam olarak böyle söyleyen çok az insan var ama lafı buna getiren insanlar da olmuş. Bunun doğruluğu nedir? Tarihsel olarak İsrail Filistin'e nasıl geldi ve neden Orta Doğu'nun kalbinde bitmek bilmeyen bir kan davası var? Bu podcast'te bunlara değineceğim. Birazcık sohbet şeklinde olacak. O zaman çayınızı kahvenizi aldıysanız başlıyoruz. Şimdi bundan iki bin yıl önce aslında Yahudilerin kendilerine ait bir devleti vardı. Fakat bu devlet hem uzun soluklu olmamıştı hem de devletin yıkılmasının ardından Yahudiler tekrardan kendilerine ait bir toprakta devlet kuramamıştı. Tabi dünyanın dört bir yanına yayıldılar. Bu süreçte de gerçekten çokça fazla dışlandılar. Hem Hristiyanlarla hem Müslümanlarla problemleri var. Dünyanın neresine giderlerse gitsinler sorun yaşayan bir millet. Ki zaten Nazi Almanyası'nın yaptığı Yahudi soykırımında bu böyle tap noktasına ulaşmıştı. Artık bir vatana ihtiyaçları var ve iki bin yıl sonra bu isteklerini gerçekleştirebilmeleri adına bir fırsat doğuyor Yahudiler için. Hem de Orta Doğu'da, Filistin'in kalbinde. Bu fırsat nasıl doğuyor derseniz önce Osmanlı dönemine gitmemiz gerekiyor. Filistin toprakları aslında Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlı'nın kontrolü altındaydı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti bu toprakları kaybedince İngiltere'nin kontrolünde orada bir devlet kuruldu. Filistin Mandası veya Britanya Filistin'i olarak isimlendirilen bu devlet Araplara bağımsızlık vermeyi vaat ederek yerli halkın desteğini almıştı. Ancak aynı günlerde Filistin bölgesinde bir Yahudi vatanı kurulması için de düğmeye basıldı. Yahudilere verilen bu söz tarih kitaplarına Balfour Deklarasyonu olarak geçti. Lloyd George'un başkanlığındaki Britanyalı savaş kabinesinde Dışişleri Bakanı olan Arthur Balfour'un girişimiyle başlatılan ve sonuçta Filistin'de bir Yahudi devletinin yani İsrail'in kurulmasıyla sonuçlanan bir girişim bu. Tamam, böyle bir girişim var. Yahudilere bir söz veriliyor. Ancak o dönem realiteye baktığımız zaman yani on dokuzuncu yüzyılın başlarında Yahudilerin Filistin nüfusuna oranı yalnızca yüzde on. Ama bu oran gün geçtikçe artıyor. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde yüzde on altıları buluyor. Özellikle Almanya'nın Yahudi soykırımından sonra bölgeye gelen yoğun göçle beraber bin dokuz yüz kırk altıda yani Yahudi devletinin kurulmasından bir sene önce Yahudilerin nüfusu oranı yüzde otuza kadar yükseliyor. Verdiğim bu nüfus bilgilerinden de anlayacağınız üzere bin dokuz yüz yirmilerden sonra bölgeye yoğun bir Yahudi göçü başlıyor. İşte tam bu noktada Yahudiler Filistinlilerden gerçekten de toprak satın alıyor. Yani bir tartışma konusu vardır ya, Filistinliler Yahudilere toprak sattı mı diye. Evet, bu sürekli insanların aklında şöyle canlanıyor. Filistinliler aslında bütün topraklarını sattılar. Yahudiler de bu toprakları satın aldılar. Doğal olarak hak onlarındır. Filistinliler de bunu hak etmiştir. Ancak durum tam olarak böyle değil arkadaşlar. Satılan toprakların diğer Filistin topraklarına oranı yalnızca yüzde altı nokta altı. Tabi satılmamış demiyorum. Böyle bir şey yok. Tarihi olarak da bunun hakkında belgeler var. Ama bu satma işlemi düşündüğünüz gibi Filistin'in çok büyük bir kısmının ya da işte tamamının satılması gibi bir şey de değil. O dönem Siyonistler bu topraklar için gerçekten çılgın rakamlar veriyorlar ve aldıkları toprakların da önemli topraklar olduğunu söyleyelim. Yani verimsiz topraklar almıyorlar. Aynı zamanda satılan bu yüzde altı nokta altılık toprakların yalnızca yüzde yirmi dört nokta altısı Filistin'in yerlilerinden alınmış. Geri kalanı Filistinli olmayan kişilerden, hükümet veya yabancı sermayeden alınmış. Anlayacağınız Filistinliler topraklarını satmıştır ifadesi düşündüğünüz gibi olmasa da doğru bir ifadedir. Ha bu şunu ifade etmez. Bugün Filistinliler bu yaşadıklarını hak eder çünkü zamanında topraklarını satmışlardır. Arkadaşlar şu an iki taraf içinde bir sivil katliamı var. Yani bunu toprak satmayla falan açıklamaya çalışırsak iş gerçekten çok saçma yerlere gider. Hakeza şu anda Türkiye'nin yaptığı da benzer bir şeydir. Zaten bu toprak satma muhabbetlerinden sonra insanlar şu soruyu sordu. E biz de şu anda vatandaşlık satıyoruz, arsa satıyoruz. O zaman ileride bu arsaları, vatandaşlıkları alan Araplar kendilerine İsrail'in yaptığı gibi bir şeyi reva mı görecekler? Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Neyse, tarihe geri dönmek gerekirse. Ne diyorduk? Yahudiler kırk yediye kadar hala daha bir nüfus avantajına sahip değiller. Yani Filistinler daha fazla. Tamam, bu adamların nüfus avantajları yoktu ama bir idealleri vardı. O dönem Siyonist Teşkilatı kuruldu. bin dokuz yüz yirmide de aynı ideayla Haganah kuruldu. Hem bölgedeki Yahudileri savundular hem de göç kolaylığını sağladılar. Aynı zamanda Haganah pek çoklarına göre bir terör örgütüdür. O dönem Filistin köylerine girip oradaki insanları göçe zorladığını, hatta öldürdüğünü de pek çok kaynak yazmıştır. İşte bu Siyonistlerle Araplar arasındaki düşmanlık Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda, bu sıralarda Haganah da var, kanlı çatışmalara dönüşüyor. yüz otuz üç Yahudi Filistinliler tarafından öldürülüyor. İngiltere polisi de yüz on Filistinliyi öldürüyor. Ya o dönem hala İngiltere'nin kontrolü var. İngiltere'de bin dokuz yüz kırk yedi yılına gelince artık salıyor zaten bu toprakları. O kısımlarına geleceğiz. İkinci Dünya Savaşı yılları geldiğinde Avrupa'da Yahudi soykırımı da başlıyor. Savaş sonrası Filistin'de resmi bir Yahudi devleti kurulması için düğmeye basılıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Tel Aviv'de İsrail Devleti ilan ediliyor. Evet, sonunda geldik İsrail Devleti'nin kuruluşuna. Buradan devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Arapların Osmanlı'ya karşı desteklediği İngilizler bir anlamda Filistin'i Yahudilere hediye ediyor. İsrail kurulduktan sonra Birleşmiş Milletler bir paylaşım planı uyguluyorlar. Paylaşım planı Filistin'in yüzde elli altısı Yahudi devletine, yüzde kırk üçünü de Araplara bırakıyor. Kudüs ise uluslararası bir idare altında olacak. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda otuz üç ülkenin oyuyla plan onaylanıyor. on üç ülke karşı oy veriyor, on ülke de çekimser kalıyor. Ama bu paylaşım planından sonra olaylar hiçbir şekilde böyle devam etmiyor. Yıllar içerisinde pek çok savaş oluyor. Arap devletleri birleşip İsrail'e saldırıyorlar. İsrail ise bunların hepsini kazanıyor. Filistin devleti gün geçtikçe küçülüyor. İsrail'in sınırları genişledikçe Filistin'e yalnızca Gazze ve Batı Şeria kalıyor.
Ve tabii hala daha paylaşılamayan ya da farklı haritalarda farklı şekillerde gösterilen küçük küçük pek çok bölüm. doksanlı yılların başında İsrail hükümeti değişiyor. Daha sol bir cenahtan olan ve barışçıl yollarla çözüme ulaşmak isteyen yeni başbakan Isaac Rabin diyor ki bu iş böyle olmaz. Bizim bir barış anlaşması yapmamız gerekiyor. Oslo barış görüşmeleri olarak tarihe geçen görüşmeler Filistin-İsrail çatışması için bir dönüm noktası oluyor. Bu görüşme İsrail ile Filistin temsilcilerinin üst düzeyde ilk doğrudan yüz yüze anlaşma çabası olarak tarihe geçiyor. Aslında bu görüşmeler İsrail ve Filistinliler arasındaki çatışmaların iki taraf arasında kalan nihai olarak çözecek bir anlaşma ve gelecekteki ilişkiler için bir çerçeve olarak düşünülüyor. Anlaşma Norveç'in başkenti Oslo'da yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan üç tarihinde sonuçlanıyor ve Washington'da halka açık bir törenle imzalanıyor. Ancak özellikle sağ cenahtan daha radikal Yahudiler bu anlaşmaya çok karşı çıkıyor. Aynı şekilde bu Filistin'de de geçerli ve Isaac Rabin suikaste uğruyor arkadaşlar. Barış görüşmeleri yine ilerleyemiyor ve tekrardan savaşlar meydana geliyor. İşte bu kan davası da en son Hamas'ın İsrail'e yaptığı saldırılarla beraber tekrardan hortladı ve şu anda da halen devam ediyor. Devam edecekmiş gibi de duruyor. İşte Filistin ve İsrail arasındaki yaşanan bu gerilimin tarihi aslında bu şekilde. Savaş çıktığından beri yurt dışında tanıştığım İsrailli arkadaşlarımla pek çok kez konuştum. Onlara pek çok soru yönelttim. Onlar da cevapladılar. Hem bu bilgileri birinci kaynaktan almak istedim hem de objektif olmasını istedim. O yüzden Filistinli kaynakları da taradım ve sanırım tarihe dair yapabileceğim en objektif konuşma bu şekildeydi. Anlık savaşın durumuna gelirsek savaş giderek büyüyor arkadaşlar. İsrail etrafındaki Arap devletlerine de bombalamaya başladı. Suriye, Ürdün, Mısır, onlar da İsrail'e doğru atak yapmaya başladılar. Yani savaş daha da büyüyecekmiş gibi duruyor. Türkiye'de konumunu savaşta biraz daha değiştirdi. Daha Filistin'in yanına oynamaya başladı. Ya bu daha nereye kadar devam edecek gerçekten bilmiyorum. Gazze dümdüz mü edilecek? Gazze dümdüz edilirse ne olacak? Kimin eline ne geçecek? Yine dünya için yeni bir mülteci krizi geliyor. Hep beraber bu skandal tabloyu izleyip göreceğiz. Ben bugün sadece olayların biraz daha tarihi derinliğine inmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman kendinize iyi bakın dostlar. Yarın tekrar buradayız. Hoşça kalın.